Ticarete başlarken e, sürekli karşınıza Amazon çıkıyor. Farkındayım araştırdığınızda ve Amazon'un işte dropshipping, arbitraj, wholesale, private label gibi modelleri çıkıyor. Bunun da farkındayım ama e-ticaret ve e-ihracat sadece Amazon'dan ya da Trendyol'dan ya da sosyal medyadan, işte Shopier'dan vesaire ibaret değil. Bugün bunlara küçük küçük değineceğim. E, bunların her biri aslında bir ayrı bir video konusu ama mümkün olduğunca kısa ve öz şekilde size bilgiyi aktarmaya çalışacağım. Ama ilk önce şu mantıkta olmanızı istiyorum her zaman. Bakın bunu hep söylüyorum ben. E-ticarete başlarken ürün satayım da para kazanayım mantığında değil, çocuklarınıza, torunlarınıza miras bırakacağınız ya da birkaç sene sonra milyon dolarlara belki de satabileceğiniz bir marka değeri oluşturduğunuzu unutmayın. Bir marka oluşturmak vizyonuyla yola çıkın. Ve e-ticaret dediğim gibi sadece Amazon ya da Trendyol'dan ibaret değildir. E-ticaret de aslında genelde bir mar- kendi markanız da olabilir. Arbitraj yani al-sat da yapıyor olabilirsiniz. Ki çeşitli markalarla anlaşmış da olabilirsiniz. Onların ürünlerini de satıyor olabilirsiniz. İşte Boyner gibi ve benzeri. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bu aslında normalde başladığınızda siz evet sadece Trendyol'dan, Amazon'dan başlayabilirsiniz ama uzun vadeli hedefiniz her zaman omnichannel stratejisi olsun. Nedir omnichannel stratejisi? Aslında baktığınız zaman arkadaşlar, bir marka kuruyorsanız, mesela ben Tahir diye bir marka kuruyorsam benim e-ticaret sitemde olmalı, Amazon'da da olmalıyım, Trendyol'da da olmalıyım. Hani hem yerelde hem globalde olabilmek için. E-ticaret sitemde olmalı, sosyal medyada olmalı. Yani satış yapabileceğiniz her kanalda olmanız lazım uzun vadede. Bu fiziksel mağaza da buna dahil şimdilik. E, belki uzun, yani uzun yıllar sonra, hatta çok da uzun olmayacak ama fiziksel mağazalarda kalmayacak. Belki A V M'lerde vesaire o sosyal ortamlarda bir mağazanız olabilir ama yani omnichannel dediğimiz zaman dediğim gibi işte e-ticaret sitesi, fiziksel mağaza, sosyal medya, pazar yerleri hepsini kapsayan bir strateji bu. Ve siz de markanızı eğer yani bir değer oluşturmak istiyorsanız, bir miras bırakmak istiyorsanız sizin sizden sonraki kuşağa ya da ileride birkaç milyon dolara satmak istiyorsanız uzun vadedeki vizyonunuz, misyonunuz bu olmalı. Her kanalda olmanız lazım. Ama bugün biraz şeyleri konuşacağız. İşte şirket kuruluşları vesaire bunları konuşacağız. Maliyetlerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda Amazon'da işte arbitraj yaparsanız ne gibi bir sermaye lazım, ne kadar kar bırakır, Trendyol'da nasıl olur, biraz da bundan bahsedeceğim. Şimdi şirket kuruluşu dediğimizde arkadaşlar bunlar güncel olan rakamlarla söyleyeceğim ve e, biraz değişkenlik gösteriyor. Mesela Türkiye'de bir şirket kurduğunuzda, ya şirketten kastım şahıs şirketi, yani vergi mükellefi oluyorsunuz. Vergi, vergi mükellefi olduğunuzda bulunduğunuz bölgedeki muhasebeciye göre fiyatlar değişkenlik gösterir. Aynı zamanda şu anda bizim de mesela çözüm ortağımız Defterdar ve benzeri firmalar da var. Online'dan şirket kurmanızı sağlayan. E, işte bu firmaları da tercih etseniz, kendiniz de bulunduğunuz bölgede bir e, muhasebeciyle anlaşsanız aylık ortalama yedi yüz elli ila bin beş yüz lira arasında bir aylık ödemeniz var. Türkiye için söylüyorum. Şimdi bunu e, Amerika'da şirket kurmak istediğinizi varsayalım. Amazon yapacaksınız diyelim veya işte Shopify'dan Amerika'ya satacaksınız.
Amerika'da şirket kurmak istediğinizde ortalama iki yüz ila yedi yüz dolar arasında bir maliyetiniz olacak. Neye göre değişkenlik gösteriyor? Oradaki işte hizmet veren aracı firma olabilir. On, e, onun fiyatlandırması o şekilde oluyor. Veyahut kendiniz gittiniz bir şirket kurdunuz. Burada sizin seçeceğiniz işte, e, yıllık muhasebeci hizmeti ve benzeri gibi metrikler var. Bunlara göre iki yüz ila iki, hatta iki yüz elli ila yedi yüz dolar arasında bir değişkenlik gösterebiliyor. Yıllık bu bu arada. Diğer, e, Türkiye için söylediğim aylıktı. E, İngiltere'de, yani ben Avrupa'ya satmak istiyorum dediğinizde İngiltere'de bir, e, şirket kur, e, kur, kuracağınız zaman ortalama orada da iki yüz ila beş yüz pound arasında değişkenlik gösteriyor. Özür dilerim, altı yüz elli pound arasında değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Bu süreç İngiltere'de de yıllık, Amerika'da da yıllık, Türkiye'de aylık ilerler. Çünkü, e, Türkiye'de muhasebeciniz her ay sizin oradaki vergi beyanlarınız vesaire bunları, bunlarla ilgilenir, yapar. İngiltere'de bu senede bir defa yapılır. E, Amerika'da da aynı şekilde senede bir defa yapılır. Bu nedenle baktığınız zaman aşağı yukarı şirket kuruluşları için maliyetler böyle. Şimdi, e, Amazon'da şirket kurmadan ilk etapta Amazon'da giriş yapabileceğiniz iş modelleri var. Lakin dünyanın her yerinde bu işi usulüne uygun yapmak istiyorsanız, e, uzun vadede şirket kurmanız gerekiyor. Oranın, e, orada satış yapacağınız pazarın şartlarına, uygunluğuna, prosedürüne göre Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da şirket kurmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunun dışında, e, sadece e-ticaret sitenizden, e-ticaret sitesinden satış yapacaksanız, çünkü genelde çoğu başlayan kişiler kendi bir ürün ürettiriyorsa ya da X bir toptancıyla anlaşıp, e, halihazırdaki markaları satıyorsa işte Shopier ve benzeri yerlerde satış yapıyorlar. E, internet sitesi, yani aslında baktığınız zaman Shopier bir internet sitesi değil. Sadece basit bir şekilde hemen ürünlerinizi koyup sergileyebileceğiniz bir platform. Ama sosyal medyadan satış yapacaksanız Shopier ve benzeri araçlara ihtiyacınız var ilk etapta. Uzun vadede e-ticaret sitesine ihtiyacınız olacak. Şimdi sosyal medya ve e-ticaret sitesi durumunu aynı sepete koyalım. Neden? Çünkü sosyal medyada ya da e-ticaret sitesinde satış yapacağınız zaman düzenli bir gelir elde etmek istiyorsanız, sürdürülebilir olmasını istiyorsanız reklam çıkmak durumundasınız. Bu sizin markanızın konumlandırdığınız yere, kreatiflerinize göre, e, veyahut e, oradaki yani yapacağınız pazarlama stratejilerine göre reklam maliyetleri çok ciddi değişkenlik gösterebilir. O yüzden şu kadar bir e, yatırım yapmanız gerekiyor diyemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Düzenli olarak örnek veriyorum. Bugün bir bijuteriden örnek verelim. Bir bijuteri markası kurduğunuzda aylık ortalama ilk etaplarda elli bin altmış bin lira gibi bir reklam maliyeti gerekebilir. Düzenli bir şekilde satış yapacaksanız bunu hemen böyle elli altmış bin harcayacak mıyım dem- demeyin. Burada sermayesi kısıtlı olanlar için söylüyorum. Şu şekilde düşünmeniz lazım. Yani burada işte R O A S değerine baktığımız zaman yani elli bin lira harcıyorsanız zaten sizin iki yüz iki yüz elli bin bandı ciro yapıyor olmanız gerekir. Yani en azından burayı hedeflemeniz gerekir. Bu nedenle yaptığınız o reklam harcaması da aslında yaptığınız cironun yanında küçük bir payda kalıyor. Şimdi e-ticaret sitesi ve sosyal medyadan satış yapacağınızda size birçok kişi de şeyi gösterir. İşte video, TikTok'ta video İçerik üretin, video paylaşın düzenli olarak işte gelsin satışlar. Bu sürdürülebilir değildir. Yapmanız gereken pazarlama stratejilerinden biri aslında bu content marketing. Ancak sürdürülebilir olması için düzenli şekilde reklam çıkıyor olmanız lazım. Yine content marketing yapmanız lazım ücretsiz trafik sağlamanız için. Akabinde iş büyüdüğü zaman influencer marketing yine tavsiye ediyorum ya da en baştan bu yatırımı yapabilirsiniz. Yani markayı bir konumlandırabilmeniz için, oturtmanız için bu tarz pazarlama stratejilerini uygulamanız lazım. Bununla alakalı çok detaylı bir video çektim. Daha önce paylaştım. Kanalımdan bakabilirsiniz ya da kartlara eklemeye çalışacağım. Şimdi Trendyol'da satış yapacaksanız Trendyol'da birkaç tane iş modeli var. Birincisi Trendyol'da da arbitraj yapabilirsiniz. Yani bir toptancıyla anlaşıp işte yetki belgesi vesaire alıp markalı ürünleri satabilirsiniz. Burada da bir günlük reklam harcaması yapmanız sizi rakiplerinizin önüne taşır. Onun dışında dropshipping yapabilirsiniz Trendyol'da. Burada da dropshipping tedarikçileri var. Bizim de işte eğitimlerde bahsediyoruz zaten. Nasıl bulunur veya nasıl anlaşılır? Dropshipping tedarikçileriyle anlaşıyorsunuz. Siz satıyorsunuz, onlar gönderiyor. Dropshipping'de ekstra bir reklam ihtiyacı duymuyorsunuz. Çünkü zaten halihazırda çok fazla ürün yüklediğiniz için mağazanızın trafiği artıyor. Mağazanızın trafiği ne kadar artarsa da o kadar çok fazla sipariş geliyor. Bunun dışında bir de marka oluşturduğunuz, yani private label yaptığınız bir süreç var Trendyol'da. Bunda da aslında baktığınız zaman hangi ürüne göre, yani ürüne göre biraz değişkenlik gösteriyor aslında orada yapacağınız yatırım. Yani mobilya satacaksanız daha yüklü, bijuteri yapacaksanız daha düşük bir sermayeye ihtiyacınız oluyor. Ama genel anlamda Trendyol'da, yani pazar yerinde, Türkiye'deki bir pazar yerinde, sadece Trendyol'da N on bir hepsi burada hepsi olabilir. Türkiye'de bir pazar yerinde private label yapacaksanız minimum yüz bin T L sermaye ile girmenizi tavsiye ederim. E, arbitraj yapacaksanız, yani toptancıyla anlaşıp al sat yapacaksanız burada da toptancının şartlarına göre, çünkü size şey diyebilir, benden aylık minimum beş yüz tane ürün alacaksın gibi şartlar olabilir. Toptancının şartlarına göre sermaye değişkenlik gösterir ama yine ortalama private label gibidir. Dropshipping yapacaksanız dropshipping'de ekstra reklam çıkmadığınız için, en başta ürünlere para vermediğiniz için çok düşük sermaye ile Trendyol'da başlanabiliyor. Yani bugün cebinizde yirmi bin T L varsa başlayabilirsiniz ama burada önemli olan sipariş geldiğinde ürünü satın almak durumundasınız. O yüzden yirmi bin liranız varsa maksimum yirmi bin liralık ciro yapabilirsiniz. yirmi bir yani yirmi binden sonra gelecek olan ciro, e, ciro siparişi karşılamayabilirsiniz. Böyle olunca da işte yapacak bir şey yok. <laughs> Sermaye bulacaksınız o noktada. Ama en azından başlangıç için küçük sermaye ile ilk adım atacağınız bir iş modeli Trendyol'da dropshipping yapmak. Akabinde yine kendi markanızı çıkarabilirsiniz vesaire. Türkiye'de durum böyle. Zaten muhasebeci masrafından bahsetmiştik. E, reklam maliyetinden arbitraj ve e, private label için Trendyol'dan bahsettim. Yani ortalama günlük e, yine kategoriden kategoriye rakip analizine göre de değişkenlik gösterir ama şu an genel bütün kategorilere baktığımızda e, minimum beş yüz liralık bir reklamla başlamanız sizi uzun vadede hem rakiplerinizin önüne geçirir hem de düzenli bir şekilde pazar yeri içinde reklamlarda, yani Trendyol içindeki reklamdan bahsediyorum, Hem de uzun vadede size sürdürülebilir, sürdürülebilir bir ticaret sağlar. Şimdi onun dışında yine pazar yerlerinden gidecek olursak Amazon tarafı var. <laughs> Hepinizin bildiği ve karşınıza çıktığı üzere. Şimdi dostlar, Amazon tarafı biraz daha aslında iş modelleri oturduğu için daha net rakamlar ortaya çıkıyor. Amazon'da yapılan birkaç tane iş modeli var. İşte private label var. Kendi yine kendi markanızı oluşturduğunuz. Private label için benim tavsiyem, bu kişiden kişiye, her yiğidin yoğurt işi farklı. O yüzden kişiden kişiye hani bir farklı danışman başka bir şey önerebilir. Ama benim tavsiyem, bugüne kadar başarılı örnekleri görerek, yani tecrübeyle sabit vereceğim tavsiye, on bin ila yirmi bin dolar arasında bir sermayeniz olması lazım. Yine gireceğiniz ürüne göre değişir. Mobilya kategorisinden girecekseniz bu sermaye yeterli gelmez ama yüz dolar minimum, yani yüz dolarlık elli ila yüz dolar arasında ya da yüz doların altında bir ürün satacaksanız on bin ila yirmi bin dolar arasında sermaye yeterli olacaktır private label için. Ee, burada da kar marjları yine ürünü ürettirdiğiniz, yani Türkiye'de üretirseniz yüzde ellinin üzerinde olabilir. Atıyorum Çin'den ürettirdiğiniz ya da herhangi bir yurt dışında bir ülkede ürettirdiğiniz ortalaması yüzde otuz beş, yüzde kırk falan oluyor. Bu dediğim gibi üründen ürüne değişkenlik gösteriyor. Arbitraj tarafına gelecek olursak, bu arada Amazon Private Label, Arbitraj, Dropshipping tarafını ben aslında bunu detaylı bir şekilde anlattım. Bir videoda da var. E, karlardan bahsettiğim vesaire. Burada ekstra anlatıyorum. E, konu, yine bu konuyla bağlantılı olduğu için. Arbitraj tarafına gelecek olursak arkadaşlar, arbitraj biraz daha aslında hani bence dropshipping'den de e, daha burada sermaye açısından mantıklı. Evet, ilk başta hep yani toptan ürün satın alıyoruz ama burada ne kadar sermayeniz varsa o kadar ürün satın alıyorsunuz ve sermayeniz kadar para kazanıyorsunuz. Yani arbitrajda ortalama kar marjları yine her, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır ama bizim şu an kursiyerlerimizle beraber yaptığımız ve aynı zamanda kendi mağazalarımızda yüzde yirmi ile otuz arasıdır. Senelik vurduğumuz zaman yüzde yirmi beş otuz gibi bir kar marjı var. E şimdi burada bin dolarınız varsa şunu demek istiyorum. bin dolarınız varsa iki yüz elli üç yüz dolar net karınız olur. on bin dolarınız varsa iki bin beş yüz üç bin dolar net karınız olur. Ama ben burada hani daha önce de birkaç bootcamp'te de bahsetmiştim. Tavsiye ettim. Şimdi düşük sermayeniz varsa arbitraja yine başlayabiliyorsunuz. Mesela private label'a başlayamazsınız. Yani halihazırda finanse edemediğiniz için yarı yolda kalırsınız. Bırakmak zorunda kalırsınız. Ee, ama e, arbitraja başlayabilirsiniz. Ve düşük sermayeniz varsa hemen para kazanacağım algısına düşünmeyin dostlar. Yani biz burada para katlama yöntemi dediğimiz mesela bazı sistemler var. Çok basit bu arada bu matematik ama birçok kişi anlatmıyor maalesef. Mesela diyelim ki ve üç yüz dolar paranız var. üç yüz dolarla her ay yüzde yirmi yüzde otuz kar edebileceğiniz ürün alsanız ve çok yani aylık satabileceğiniz ürün alıyorsunuz ama yaklaşık beş on günde satacaksınızdır. Çünkü çok, çok az ürün alıyorsunuz. Ürün alsanız ve akabinde bu üründen, yani aldığınız üründen karınızı da sermayenizi ekleyerek on iki ay boyunca devam ettiğiniz takdirde aslında bileşik ödeme mantığı on iki ay sonra kartopu etkisi sermayeniz büyüyor. Yaklaşık bir üç bin beş yüz ila dört bin beş yüz dolar arasına falan geliyor. Ve e, günün sonunda siz on üçüncü aydan itibaren bin dolara yakın veya bin dolardan fazla kar elde edebiliyorsunuz. Yani düşük sermayeniz varsa düşük sermayeyle de başlayabilirsiniz ama hemen para kazanacağım algısından ziyade uzun vadede kendine bir, kendinize bir plan çıkarmanız ve plana sadık kalmanız gerekir. Şimdi şey diyenler var e, olacaktır. E, hocam işte arbitrajda yani Amazon fatura istediğinde şu an güncellendi. elli tane ürünün faturasını istiyor. E ne yapacağız? üç yüz dolarınız varsa üç yüz bölü elli, ona göre bir ürün bakacaksınız. Veyahut hani bulamadıysanız da mümkün mü? Yani aradıktan sonra bulursunuz, milyonlarca ürün var. Ama bulamazsanız da e, sermayenizi bir şekilde arttıracaksınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dropshipping tarafına gelecek olursak, dropshipping tarafında da yine sermayeniz kadar para kazanıyorsunuz. Aslında arbitrajdan ayıran tarafı en başta bir ürünü satın almıyorsunuz. E, sipariş geldikçe siparişi karşılıyorsunuz. E, fakat yani kıyaslanmaz bu iş modelleri birbirlerine. Hangisi daha iyi sorusunu bilmiyorum. Bence kıyaslanmaz ama e, baktığınız zaman e, dropshipping'de bütün e, satış sonrasındaki müşteri teslimatına kadar bütün her şeyle siz ilgileniyorsunuz. Arbitrajda öyle değil. Arbitrajda F B A satıcı şeklinde gönderirseniz, yani Amazon deposunun ürünü gönderirseniz müşteri teslimatı, iade süreçleri, müşteri iletişimi, birçok şey zaten Amazon'da. O yüzden kafanız biraz daha rahat açıkçası. Ve arbitrajda en başta ürünü analiz ettiğiniz için ne kadar kar edeceksiniz, ne kadar satacaksınız, bunları öngörüp o şekilde satın alıp ürünü gönderiyorsunuz. Bu nedenle hani dropshipping'de yarın kaç tane sipariş gelecek bilemezsiniz. Bu sizin mağazanızın geliştirmenize, bu tamamen sizin verdiğiniz emeğe ve harcadığınız zamana bağlıdır ama arbitrajda en başta ürünü almadan önce analiz ettiğiniz için yarın kaç tane sipariş gelecek bilirsiniz. Şimdi buradaki e, ekstra masraflardan, bu iş, mod, iş modeli için masraflardan bahsedeyim. Şimdi e, private label'da kullanacağınız bazı yazılımlar var. Bunları arbitrajda, dropshipping'de de kullanıyorsunuz. Bazı ortak yazılım firmaları var. Ortak yazılım firmalarından başlangıç için alabilirsiniz. E, alırsanız iki yüz üç yüz T L gibi bir şeylere tekabül ediyor bu yazılımlar. Dropshipping için ekstra bir, bir de dropshipping yazılımı var. O da aylık altmış dolar civarında. Onun dışında arbitraj ve private label için söylüyorum. Eğer daha böyle profesyonelleştiğiniz ya da daha profesyonel olsun istediğiniz, kendiniz yazılımları almak istediniz. Diyelim ki Sell Sprite Keepa aldınız ya da Helium on Keepa aldınız. Ortalama aylık e, totalde, yani Sell Sprite'ın burada avantajları var. E, bizle de işte zaten yüzde otuz beş bizim kursiyerlerimize de indirim yapıyorlar. Sell Sprite'ın mesela yıllık paketini aldığımız zaman to- ortalama aylık yirmi dolara falan tekabül ediyor. Helium on'de aldığınız zaman o da ortalama aylık kırk ila elli dolar. Yanlış hatırlamıyorsam, yani çok ödemeleri takip etmedim. E, güncel rakamını Helium on'in bilmiyorum. Ama ortalama e, kırk ila elli dolara falan tekabül ediyor. Yani günün sonunda Keepa'yı da eklediğimiz zaman kafanızdan yüz dolar silin. Tamamen kendinize şahsi yazılım istiyorsanız. Çünkü onun yanında ekstra bir yazılım daha göreceksiniz. Onu da satın alacaksınız falan. Hani sizin işinize o an yarayacak olan yazılımlar çıkacak. Dropshipping tarafında da en başta söylediğim gibi altmış dolar aylık bir şeyiniz var. Dropshipping için ekstra bir yazılım daha kullanıyorsunuz. Yani bu bağlamda baktığımız zaman aslında şimdi private label için işte ürün alacaksınız. Bunun lojistiği var, şirket kuruluşu vesaire. Bir zaman maliyeti, bir de işte sermaye olarak bir, ma- e, ser, ya bir sermaye de ihtiyacınız var. E, o yüzden yazılım paraları aslında devede kulak gibi kalıyor <laughs> private label tarafında. Arbitraj tarafında yazılım maliyetleri dropshipping'e nazaran daha düşük. Çünkü dropshipping'in ekstra bir de özel yazılımı olduğu için aslında. Tabii ki de bu dropshipping'in ekstra özel yazılımları gerçekten verdiğiniz paraya değiyor. Çünkü işin birçok kısmını yazılımlar yapıyor zaten dropshipping iş modelinde. Ama baktığınızda düşük bir sermayeniz varsa dropshipping ya da arbitrajla başlayabilirsiniz. Zaten biz burada kendi bize başvuran kursiyer adaylarında Onlara bir plan çıkarıyoruz, bir yol haritası çiziyoruz ve uzun vadede genelde bir iş modelinden başlayıp akabinde İngilizce kuru gibi düşünün. Sonrasında beraber başarıya ulaştıkça iş modellerini çoğaltıyoruz. Böylece aslında o omnichannel dediğim stratejiye doğru ilerletiyoruz ki bir marka değeri oluştursunlar. Çünkü e-ticarete başlamak isteyen birçok kişi marka oluşturayım kafasında değil, tamamen ürün satayım da para kazanayım mantığında ilerliyor. E, seneler sonra markanın değerinin farkına varıyor. Mesela bugün Flipper Empire'a ya da Flippa'ya girdiğiniz zaman göreceksiniz. E, yazın bunları internete. Amazon mağazaları satılıyor. Bir bakacak ve yani girin bakın mesela otuz bin dolar ciro yapan ayda o e, işte yani yüzde yirmi altı bin yedi bin dolar net kar bırakan markalar, böyle daha bir de iki yıllık bir buçuk iki yıllık markalar şu an yüz elli bin iki yüz bin dolara satılabiliyor mesela. Yani bunlardan da yine daha önce birkaç videoda bahsetmiştim. Çok duyacağınız şeyler değildir bunlar da. Yap işlet devret modeli mesela Amazon'da da var. Bunu arbitraj, dropshipping mağazalarına geçerli olmuyor maalesef ama arbitraj ve işte wholesale ya da private label iş modelini, o iş modellerini yapıyorsanız Amazon mağazanızı satabiliyorsunuz. Türkiye'de de keza öyle. Bu şekilde pazar yerleri yok aslında e, mağazanızı satabileceğiniz ama yine eşiniz, dostunuz, çevreniz vesaire yapmak isteyenlere yine e, satabiliyorsunuz aslında baktığınız zaman markanızı. O yüzden marka değeri önemli arkadaşlar. Yani siz bir marka değeri oluşturduğunuzda dediğim gibi ya miras bırakırsınız ya da satarsınız, para kazanırsınız. Veyahut düzenli olarak ömrü hayatınız boyunca oradan gelir elde edersiniz. Şimdi kafanızın karıştığının net farkındayım. Açıkçası ben de anlatırken bazı şeylere çok fazla böyle hani rakam olarak değinmeden daha basit anlatmayı tercih ettim. Çünkü birçok iş aslında bu şu an iş modelinden e, bahsettik. Biraz araştırdıysanız, biliyorsanız e, bahsettiğim iş modellerin farkındasınızdır. Yani ha, wholesale tarafından bahsetmedik, o da var. Amazon tarafında aslında yine arbitraja benzer direkt markalardan yetki aldığınız veya işte distribütörlerden yetki aldığınız bir iş modeli. Amazon'da wholesale yapacaksanız arkadaşlar bu da anlaştığınız markada distribütörün şeyine göre değişir. Şartlarına göre değişir. Kimisi der ki sorun yok, işte minimum bir order yok, istediğin kadar aylık alabilirsin. İstediğin gibi sepet yap. Kimisi der ki minimum benden beş yüz tane alacaksın, bin tane alacaksın. E, kimisi der ki e, ilk önce işte yüzde şu kadarını ödeyeceksin, sonra yüzde şu kadarını ödeyeceksin falan der. O yüzden orada sermaye kısmı e, biraz karışık. E, tamamen anlaşacağınız işte dediğim gibi marka ve distribütörün politikalarına bağlı. Ancak benim yine tecrübe ettiğim, tecrübeyle sabit söyleyebileceğim minimum on bin dolar sermayeniz olması lazım ve iyi de bir zamanınız olması lazım ve işi biraz biliyor olmanız lazım. Halihazırda bir Amazon mağazanızın olması lazım. Mümkünse satış geçmiş olması lazım. Bunlar hep sizi güçlendirir çünkü. Bir de biraz ticaretten anlıyor olmanız lazım arkadaşlar. Yani e-ticarette tecrübenin, tecrübelendikten sonra yapacağınız iş modellerinden biri olabilir. Sıfırdan yapılamaz mı? Elbette yapılır. Mevcutta zaten siz bir ticaret yapıyorsanız evet bu mantık size daha yakın olacaktır ama günün sonunda baktığınızda yani ticaretle e-ticareti kıyasladığımızda matematik temelde aynı fakat metrikler farklı, uygulamada farklı. O yüzden diğer iş modelleriyle yine hep biz bunu tavsiye ediyoruz. Diğer iş modelleriyle deneyimleyip, görüp, pişip biraz o çıraklık dönemini atıp ondan sonra bu şekilde Konumlanmak daha doğru. Zaten genelde şu oluyor arkadaşlar. Mesela bugüne kadar binlerce kursiyer aslında sektöre birçok e, e-ticaret danışmanı, uzmanı yetiştirdik ve birçoğu yolda zaten yolunu değiştirdi. Yani şundan bahsediyorum, daha iyi bir şekilde değiştirdi. Mesela sadece dropshipping yapıp ürün satıp para kazanmayı düşünen bir kişinin, bir kursiyerin mesela bugün e-ticaret ajansı var. Markalara private label danışmanlığı veriyor. Aynı zamanda Türkiye'den üç tane kendi markası var. Amerika'da ürün satıyor arkadaşlar. İşte mobilya tarafında, tekstil tarafında falan. Yani o yüzden girdiğiniz zaman fırsatlar görmeye başlıyorsunuz. O yüzden yol haritanız değişebiliyor. Ama günün sonunda dediğim gibi yine altını çizerek söylüyorum. Her zaman marka değeri oluşturmaya bakın. Amazon'a dropshipping'le başlayabilirsiniz. Arbitrajla başlayabilirsiniz. Private label'la başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Uzun vadede satış yapabileceğiniz her kanalda olmanız size değer katar, fayda sağlar. Ee, sadece tek bir kanala sabit kalmayın. Çünkü ben yani şu zaten şöyle bir mantık var. Düşünsenize bir bilgisayarınız var. E, bilgisayarınızı açtıktan sonra aynı zamanda aynı işte bilgisayarı kullanarak birçok alanda, yani hem İngiltere'de hem işte Amerika'da hem Türkiye'de olabiliyorsunuz. Mağazalarınızın başında olabiliyorsunuz. Mesela böyle bir gücünüz varken zaten sadece tek bir ülkede tek bir iş modeli yapmak çok mantıklı değil. Zamanı daha verimli kullanıp daha fazla para kazanabilirsiniz bu noktada. En başta dediğim gibi kafanız karışacaktır. Yeni araştıran arkadaşlar varsa yeni duyduğu terimlerde olduğu için iyice kafası <laughs> karışacaktır. Çok normal. Ee, sorularınız varsa bu nedenle mutlaka ama mutlaka yorumlarda sorun. Ben ve ekibim sürekli bakıyoruz zaten ve ona göre sizin sorularınıza göre de biraz bir sonraki videoyu da şekillendiriyoruz. Ona göre anlatıyoruz aslında. Ona göre anlatıyorum aslında. Bunun dışında direkt kişisel olarak bir yol haritası çizilme, çizilmesini istiyorsanız biz bunu ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklamalar kısmında internet sitemiz mevcut. Benim şahsi Instagram'ım mevcut. İşte şirketimin resmi Instagram adresi mevcut. Bir şekilde numaramız falan da yazıyor hatta. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Akabinde sizin sermayenize, zamanınıza, geçmiş tecrübelerinize, başlangıç aşamanıza özel bir yol haritası çizebiliriz. Bu sayede siz de sürekli ne kadar sermaye gerekir, aman nasıl yaparım, nasıl ilerlerim gibi soru işaretlerinden kaçınır ve bu şekilde sürekli <laughs> video izlemekten kaçınır. Tabii ki de izlemeniz değer katar size ama e, en azından zamanı daha verimli kullanır ve ne yapacağınızı bilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunu ücretsiz yapıyoruz. Açıklamadan iletişime geçebilirsiniz. En başta dediğim gibi abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve e, yorumlarınız ya da sorularınız varsa sormayı yorumlarda unutmayın. Sevgiler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.